Evet, şimdi transition'ı ve transform'u görmüş olduk. Hover'ı görmüş olduk. Yani üzerine gelindiğinde alması istediğimiz stiller. Bunu da bu şekilde veriyoruz. Daha bu seçiciler üzerinde birçok farklı yani sadece şurası, bu seçiciler kısmı sadece kendi başına çok kapsamlı bir konu. Bunu ayrıca zaten değineceğiz. Bunun dışında hani içeride kullanacağımız özellikler ve aynı şekilde yeri geldikçe artık bunlara da devam edeceğiz. Ama şimdilik genel anlamda şu özellikler birçok işimizi görebilir. Temel ihtiyaçlar için burada gördüğümüz şeyler şu an için yeterli. Yapacağımız uygulamalar geliştikçe daha yeni özellikler de göreceğiz. Şimdi yine işin temel anlamdaki kısmıyla birkaç bir şey daha yapalım. Mesela burada yeni bir stil dosyasına kaydediyorduk bütün yaptığımız stilleri ve ne yapıyorduk? Bunu index dosyamızdan, yani HTML dosyamızdan bu stilleri çağırıyorduk. İşlem bu şekilde yürüyordu. Şimdi tabii burada bütün stilleri biz ne yaptık? Stiller.css diye bir dosyaya topladık. Yani buradaki hepsi bu dosya içinde mevcut. Peki başka dosyalar kullanamaz mıyım aynı anda? Tabii ki kullanabilirim. Mesela ben burada bir butonla ilgili CSS kodlarım var. Burada da hover ile ilgili kodlarım var. Ben istiyorum ki bu hover burada olmasın. Bunu başka bir yere almak istiyorum. Bunu da yapabiliyoruz. Şimdi bakın buraya bir tane daha dosya oluşturuyorum. Ne diyelim? Buna da stiller 2 diyelim. Bakın bir tane HTML dosyamız, iki tane CSS dosyamız var. Birinin içinde bunlar, diğer ikinin içi ise şu anda boş. Şimdilik ne yapalım? İşte bunu buradan alalım. Stiller 2'ye yerleştirelim. Bakın ne yapmış olduk? Buradaki stilleri parçalamış olduk. Hover tarafını başka bir dosyaya aldık. Butonun kendine ait stiller önceki dosyamızda yer alıyor. Tabii şöyle ortadan kesemeyiz. Yani bu stillerin bitişini de almış oluyoruz. Burada kapanışını da almış oluyor bu şekilde. Böyle olmaz. Yani stil bloklarını parçalayabiliriz veya çeşitli işlemleri o şekilde yapabiliriz. Yani böyle aradan başka bir sayfaya alayım diye bir şey olmaz.
Evet, şimdi ikiye bölmüş oldum mesela. Tabii ikiye bölmek için değil, yani amaç anlamında yanlış anlaşılmasın. Yani bunu ikiye bölmek için yapmıyorum. İki ayrı dosyayı çağırma örneği yapacağız. Biz de iki ayrı dosyamız olsun diye bunu şu anda ikiye parçaladım. Yoksa bir butonla onun hover'ı aynı yerde olur genelde zaten. Evet, şimdi de ne yapacağız? Yine aynı yere geliyorum. Stilleri çağırdığım, CSS dosyamı çağırdığımız head etiketinin içerisindeyiz. Yine bir link açıyoruz. Sonra da ne yapıyoruz? Bu dosyayı dahil ediyoruz. Aslında özel bir şey yok yapmamız gereken. Bakın ne yaptı? İki tane CSS dosyamız var şu an kullandığı. Birinde butonlar, birinde butonun hover'ı. Bunun ikisini de ayrı ayrı bu sefer ne yapmış oldu? Sayfama dahil etmiş, çağırmış oldu. Bakın yine aynı şeyler burada da çalıştığını görebiliyoruz. Sayfa kaynağını görüntüleden bakalım. Evet, bakın iki tane stil dosyasını ayrı ayrı çağırıyor. Bu nerede kullanılır? Stillerimiz çok fazla arttığı zaman artık bir düzen getirmek isteriz. Ne yaparız? İşte böyle farklı dosyalara parçalarız. Hatta bazen de şu amaçla olur. Atıyorum yöneticinin girebileceği yerlerde yönetici paneline ait stilleri yüklersiniz. Onun dosyasını yüklersiniz. Normal halka açık kısımda web sitesi tarafında oranın stillerini yüklersiniz. Böylece ne olur? Yani gereksiz yere fazla dosya yükleme işlemi oluşturmamış olursunuz ziyaretçi için. Bu da sitenizin daha hızlı açılmasını sağlar. Yani böyle şeyler için de mantıklı ve biraz da düzen için mantıklı. Bu yöntem başka nerelerde kullanılıyor? Farklı internet üzerinde veya hazır bazı stil sistemleri veya ne diyelim CSS framework diyoruz, CSS çatıları dediğimiz önceden hazırlanmış ve geliştiricilerinin kullanımına sunulmuş bazı hazır CSS sistemlerini de eklerken bunu kullanıyoruz. Mesela ne var? Materialize. Sadece CSS'ten oluştuğu için ya da sadece o şekilde kullanılabildiği için şimdilik bunu göstereyim dedim.
Bakın, Materialize bir CSS framework'üdür. Yani içerisinde hızlı kullanım adına materyal tasarım, Android'in materyal tasarımına yönelik birçok şey hazırlanmış. Bakın, böyle hazır buton stilleri vesaireleri. Bu şekilde hazırlanmış ve bu kullanıcının kullanımına sunulmuş şekilde yayınlanmış. Daha doğrusu geliştiricilerin. Siz bunu indiriyorsunuz, sayfanıza dahil ediyorsunuz. Direkt bunu kullanabiliyorsunuz. Ya da indirmeden de kullanabiliyorsunuz. Getting Started'dan bakalım. Bakın, şurası mesela CDN. CDN'de bu Materialize'nin tasarımı için hazır CSS kodları var. Ne yapıyoruz? Mesela burayı alıyoruz. Bunun JavaScript'i de varmış. Bunu da eklememiz lazım ama çok önemli. Ben sadece şu anda göstermek için. Bakın, bunu da ekliyorum buraya, yapıştırdım. Buradaki linke bakarsanız HTTPS ile başlayan, yani internet üzerindeki bir CSS dosyamı da dahil etmiş oluyorum şimdi sayfama. Bu da bunu sağlıyor. Bunun içerisinde kendine ait stiller var. Bu stilleri de ne yapmış oluyoruz? Sayfamıza dahil etmiş oluyoruz. Hatta bunu dahil edince bakın biraz bizim stillerimizin dışında bir şeyler geldi. Bir görüntüde bir bozulma yaşadık. Örneğin işte ne var? Burada bunun kendi butonları var. Atıyorum şu buton veya şu buton. Şu butonu deneyelim. Bakın, üzerine geldiğinizde şöyle, hatta tıkladığınızda da bir animasyon halinde geliyor. Tabii bunun JavaScript'ini eklemedik. Belki çalışmaz ama. Veya floating buton, bakın şöyle. Bunun mesela içinde hazır. Bu dosyayı açarsak şuradan bakalım. Bu dosyaya git diyelim. Nasıl bir CSS dosyasıymış? İşte böyle bir CSS dosyası. Bunu önceden hazırlamışlar. Geliştiricilerin kullanımına sunmuşlar. Ücretsiz. Beğendiyseniz eğer indiriyorsunuz. Sayfanıza dahil ediyorsunuz. Veya bu şekilde indirmeden dahil ediyorsunuz. Bunun içindeki hazırlanmış CSS dosyalarını, kurallarını kullanabiliyorsunuz. Mesela şu butondan eklemek istiyorsak, bakın kodu buymuş. Bundan yapalım mesela. Bunun altına bir tane ekleyelim. JavaScript'ini tabi dahil etmedik. Çalışmayabilir. Evet, çalıştı. Şu efekt çalışmıyor bakın. Tıklanmadaki dalga efekti. O da JavaScript olmadığı için büyük ihtimal. Yani bu şekilde Dışarıdan bir CSS veya içeride kendi oluşturduğumuz veya bir yerden indirdiğimiz CSS'leri böyle link rel ve href parametreleri kullanarak buraya istediğimiz kadar artık sıralayabiliriz. Tabii şunu da gördük. Bakın biz bunu ilk eklediğimizde neye sebep oldu? Bizim ilk tasarımımızda şöyle yapalım. Bunu bir yokken bir daha bakalım. Bakın şu an yok. Sadece bizim stillerimizden ibaret. Şey nasıldı? Görünüm bu şekildeydi. Zoom mu var? Hayır. %100'deyiz şu anda. Zoom yok. Bizim verdiğimiz font özelliklerinden dolayı ve paddinglerden dolayı bunun boyutu, gerçek boyutu böyle. Ben şimdi ne yaptım? Geldim. Bu Materialize'nin CSS'ini de sayfama ekledim. Onu kullanmak istedim mesela beğendiğim için. Ondan sonra sayfamı yenile diyorum. Daha hiçbir şey yapmadık. Hatta şunu da yapmamıştık. Bunu da kaldıralım. Daha hiçbir şey yapmadık. Sadece bunu ekledim. Yenile diyorum. Bakın ne oldu? Daha ilk eklediğim anda bir etkisi oldu sayfama ve butonlarımın yapısına. Font size'ları, yazı boyutları değişti. Kendi boyutları biraz değişti. İşte bunun sebebi ne? Bunun sebebi şu, hatta yazı tipi de değişti gibi görünüyor. Gerçi yaklaştıralım. Evet, bakın yazı tipi de değişmiş. Evet, bunun sebebi ne? Bunun sebebi şu. Yani farklı sizin haricinizde, sizin kendiniz kodladığınızın dışında eğer harici CSS, hazır CSS sistemleri kullanıyorsanız o zaman şöyle böyle sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Yani bunun içerisinde tanımlanmış bazı stiller sizin kendi yaptıklarınızı etkileyebilir, onları ezebilir, yani onlardan baskın çıkabilir. Bu kişilerin bu CSS'i kodlarken ki kullandığı yöntemlerden ötürü. Bakın şurada mesela important, bu baskınlık şeylerine geldiğimizde göreceğiz. Hani bu tarz important parametreleri kullandılarsa, bu important'ı kullandığınız zaman o her zaman en baskın anlamına geliyor. Mesela burada demek ki font size'ı, yani yazı boyutuna bu tarz bir şey yapmış ki bizim verdiğimiz buradaki 30 pikseli ne yapmış? Ezmiş. Bakalım hatta şöyle incele diyelim. Bakın font family hatta onu da ezmiş. Materialize'den geliyor. Bir de şöyle tabii sıra da önemli demiştik ya. Biz şimdi bunu alt satırda, bunlara göre alt satırda çağırdık. Biraz da ondan olabilir. Çünkü sonradan tekrar yeni bir font family geliyor. Ne yapıyor? Öncekini iptal ediyor bu yüzden.
Bundan da olabilir. Yani birçok burada kullandığı tekniklerin sebebiyle ne yapmış? Bakın, bizim font family'ler, font size'lar uçmuş. Bu bizim bu color tamam, şurada gelmiş. Marjinlerimiz gitmiş bakın. Paddinglerimiz şuradaki paddingimiz duruyor. Yani bu tarz etkilere sebep olabilir. Ha tabii burada amacımız aslında bunu kullanmak değil. Neydi? Hani dışarıdan başka bir yerden CSS dosyası nasıl eklenir onu görmekti. Ve onun sonucunda karşımıza gelebilecek durumları görebilmekti. Yani ben bunu ekledim, ne oldu böyle demeyelim çünkü böyle şeyler oluşabilir. Peki ne yapmalıyız? Baştan bunu ekleyerek belki bunun stilleriyle gitseydik o zaman bir sorun olmayacaktı. Ama sonradan ekleyince böyle şeyler meydana gelebiliyor. Yerini değiştirelim bakalım. Bir de öyle demiştik. Belki ondandır demiştik. Belki düzelir. Evet, bakın şimdi düzeldi. Yani bunu üstte almakla alta almak da aynı değil. Şimdi ne oldu? Çünkü bunun yaptıkları önceydi. Sonra bizim font size'larımız, paddinglerimiz geldi. Ne oldu? Sonra gelen bizimki olduğu için bizimkiler artık öne geçmiş oldu. Yani bu öncelik kuralları bazen sinir bozucu olabiliyor ama yapısı bu şekilde, buna dikkatli olmamız gerekir. Evet, bunun dışında benzer şekilde dışarıdan yüklemeli ne var? Mesela yazı tipleri. Şimdi biz burada bir sorunla karşılaşmıştık. Materyalizeyi kaldırdım bu arada. Neydi sorunumuz? Gill Sans yazı tipinin, şu efekti bir kaldıralım. Bunu bir kaldıralım. Gill Sans yazı tipinde bakın Türkçe karakterlerin olmadığını görmüştük. Büyük i sorunluydu. Hani her yerde bütün bilgisayarlarda veya cihazlarda sorunsuz. Peki bu sorunu nasıl çözeriz? Sorunsuz kullanılsın her yerde. Ya bu yüklü değil mi acaba diye kafamıza soru işareti kalmasın. İşte bu durumlarda web fontlarını kullanıyoruz. Bunun için en güzel yer Google Fonts. Google Fonts diye yazıyorum. Bakın şuradan Browse Fonts diye girdim. Şimdi burası açık kaynak, yani ücretsiz ve web sitelerimizde direkt kullanabileceğimiz şekilde birçok yazı tipi içeren Google'ın sunduğu bir web sitesi, bir hizmet. Buradan Bayağı bir yazı tipi mevcut. Yani bütün işlerimizi görecek tarzda yazı tipleri var. Buradan mesela bir tanesini beğenip şimdi sitemize ekleyeceğiz. Yalnız bunun için gene Türkçe karakter sorunuyla karşılaşmak istemiyorsak şunu yapmalıyız. Buraya bakın, sentence yazıyor, yani cümle. Sizin buraya yazdığınızı burada test edecek. Buraya bizim Türkçe karakterlerimizi giriyorum. Ki onların hepsini görebildiğimizi doğrulayalım. Şimdi bakalım. Evet. Destekleyenler düzgün bir şekilde zaten getirdi, belli oluyor. Desteklemeyenler de bakın şöyle kareler görürsünüz. Demek ki ben Noto Sans JP'yi kullanmamalıyım. Veya Rock'n'Roll One'ı kullanmamalıyım. Bakın şunda da Ş'de bir sıkıntı var. Bakın Ş'nin şu alttaki çizgisi ne denir? Çengeli kaymış mesela. Bunda sıkıntılı. Ama şunlar gayet şu an nasıl kullanılabilir yazı tipleri. Beğendiğim biri varsa direkt bunları kullanabiliriz. Bakın şu bile bayağı destekliyor şu anda. Genelde böyle çok kıvrımlı stilist yazı tiplerinde çok destek olmaz. Mesela o da onlardan nadir bir iş demek ki. Bakın şu da el yazısı şeklinde. Artık hangisini beğendiysek kullanabiliriz. Mesela şu lobster. Lobster'ı kullanmak istiyorum. Ne yapacağım? Tıklıyorum üstüne. Benim Türkçe karakterlerimizi de destekliyor. Bakın hepsi burada mevcut. Sonra download family dersek bu olmaz. Bir dakika. Ha. Select style diyoruz. Select style dediğimizde sağda bir menü açılıyor. Şimdi burada diyor ki nelerini kullanacaksın bunun? Regular olanı, yani şu kalınlık. Başka ne varmış? Başka da herhalde yok. Evet. Bunda sadece regular var. Farklı bir kalınlık da seçenek sunmamış. Bazı yazı tiplerinde daha incesi, ondan da incesi, ekstra kalını gibi çeşitlemeleri oluyor. Bunda yok. Tamam, çok sorun değil. Şimdi ne yapıyorum? Bakın hemen bana şurada bir kod üretti. Az önceki mantık. Bir link kodu var. Bunu sayfamıza ne yapacağız? Ekleyeceğiz. Bunu alıyorum. Kopyala diyorum. Bir yöntemi daha var. Şu import. Birazdan onu göstereceğim.
Nereye? Yine bizim dosyalarımızın içine şuraya kaydedeceğim. Ama şöyle bir şey var tabii. Bu bir yazı tipi olduğu için ve alttaki, yani bu stiller ve stiller 2D gibi bu tarz bizim kodladığımız stillerde kullanacağımız için bunun ne olması lazım? Aslında önceden yüklenmesi lazım. Şuraya preconnect diye bir şey atmış kendisi. Belki o yapıyordur ama biz gene de garanti olsun yukarıya yazalım. Bakın iki tane link attı buraya. Bu Lobster'ı yüklediği yer. Bakalım nasıl bir şeymiş o dosya. Şöyle açıyorum, aç diyorum. Bakın şöyle bir CSS dosyası. Font face, family, lobster, normal gibi. İçerisinde yazı tipinin kendi dosyası mevcut. Formatı vesaire. Yani bunun çalışması için gerekli şeyleri burada hazırlamışlar. Bizim bunlarla bir işimiz yok. O kendisi hallediyor. Tamam. Burada da bir önden ön yükleme yapması ile ilgili bir kod mevcut. Bunu yaptığımızda artık ne demek oluyor? Lobster yazı tipini artık ben nerede? Sayfamda kullanabileceğim anlamına geliyor. Ve de şöyle bir güzelliği var. Hani şu bilgisayarda acaba yüklü mü? İşte Linux'ta yüklü mü? Android'de açar mı? Gibi bir artık endişemiz kalmıyor. Direkt çünkü yazı tipini internet üzerinden çektiği için her yerde kullanılabilir bir yapıda oluyor. Şimdi peki ne yapıyorum? Bunu yapmakla bitti mi? Tabii ki bitmedi. Bu yazı tipini bir yerlerde kullanacağım, değil mi? Aynı burada. Mesela butonun font family'yi Gill Sans vermiştik. Şimdi artık bunu kaldıracağım. Böyle. Font family'miz Lobster olsun diyorum. Lobster yüklenemediyse, bu tabii Lobster tek kelime olunca tırnak içine almayabilirsiniz. İki kelimelikleri arada boşluk varsa tırnak içine alıyoruz. Lobster diyorum. Eğer Lobster'ı çalıştıramıyorsa, hani çalıştırır diye düşünüyoruz. Ama belki tarayıcısı eski, bu yazı tipi harici yazı tiplerini desteklemiyor. Böyle bir durum olabilir bu sefer. O yoksa o zaman sans serif kullan diyebiliriz. Ya da serif kullan diyebiliriz. Serif de Times New Roman gibi böyle köşeli bir yazı tipidir. Yani buna biraz daha yakın. Tam dümdüz değil. Evet. Şimdi bunu kaydettim. Geliyorum. Yenile diyorum. İşte hemen hiç uğraşmadan ne oldu? O Lobster yazı tipini sitemizde kullanabilmiş olduk. Tabii bu yazı tipinin gereği veya stili sebebiyle bakın bu çok böyle tümünü büyük yazmaya gelmeyen bir yazı tipi. El yazılarında genelde öyledir. Tümü büyük yazdığınızda çok çirkin durur. O yüzden bunu kullanıyorsam o zaman Şöyle yapmam daha güzel olabilir. Bir deneyelim bakalım. Bitiri de şöyle yapalım. Yenile diyorum. Evet. Şimdi daha okunaklı bir hale geldi. El yazısı tiplerinde genelde bu sorun vardır. Yani sorun denmez aslında da hani doğası öyledir. Bu da öyle bakın. Yani hepsini büyük harfle yazdığınızda normaldeki o güzel havayı vermez. Evet, bu şekilde hemen ne yaptım? Kullanmaya başlayabildim. İkinci yöntem ya çok önemli değil. Böyle zaten kullanılabiliyor. Ama ben istiyoruz ki ben burayı doldurmasın böyle şeyler. Hiç sadece stilleri çağırayım yeter. O zaman da import'u kullanıyoruz. @import. Bakın bunun şu style parametrelerine gerek yok. Şu arayı alıyorum. @import'la başlayan yeri. Bu nerede kullanılıyor peki? Bu da şöyle CSS'imizin içinden yapıyoruz bunu. Buraya geliyorum. CSS'imin en üst tarafına buraya yapıştırıyorum. Bu ne demek? Şuradaki CSS dosyasını bu CSS dosyasının içine import et, dahil et demek. Bunu yaptığımız zaman artık şunları kullanmak zorunda kalmıyoruz. Bakın burası ferahladı. Yenileri de aynı etkiyi yine almış olduk. Hatta şunu da yapabilirim artık. Mesela ben bu stiller 2 de aynı şekilde böyle ayrıca çağırmayayım. Sadece buradan oraya import ettireyim. Bunu da yapabiliriz. Geliyorum buraya. Aynı. @import URL. Buraya direkt bizim stiller 2'yi giriyorum. Noktalı virgül diyorum. Bakın artık HTML dosyamda tek bir stiller dosyası diye çağırıyorum. Bitiyor. Orada o şekilde tek hamlede bitirmiş oluyorum. Ne yapıyorum? Bu importları bunun içine atıyorum. Yani orada dursun. Buraları kalabalık etmesin. Yani böyle ister importla ister buralara link link ekleyerek farklı CSS dosyaları da ne yapabiliriz? Sayfamızda kullanabiliriz. Bunlar da bu şekilde işte gayet güzel, bütün işlerimiz için uygun havayı verecek fontlar mevcut. Mesela şu.
Bunu selectledim. Ha, bu arada her select dediğinizde onları sizin seçtiğiniz yazı tiplerine paketler, yani bunu bir set gibi çekersiniz tarayıcıda. Şu anda mesela hem Lobster hem de Indie bizim sitemizde kullanılabilir hale gelecek. Ama çok fazla yazı tipini de buraya hepsini bu paketimize eklersek, sepet de diyebiliriz ya da sepetimize hepsini eklersek ne olur? Bu sefer sitemizin açılışında yavaşlamalara da sebep olur. Yani kullandığımız kadar ve ihtiyacımız kadar ekleyeceğiz. Çok da fazla abartmamak lazım. Şimdi bakın mesela ne oldu? Öncekinde bakın family eşittir lobster diyordu. Şimdi ne oldu? Family eşittir indie flower ve family eşittir lobster. Yani şimdi ikisini birden alacak. Bak buraya aldım importunu. Ya da aynı şekilde linkten de alabilirdim. Hiç fark etmez. Şimdi buraya importu şununla değiştiriyorum. Bakın ne oldu? Family indie flower'ı da alacak, lobster'ı da alacak. İkisini de artık direkt kullanabilecek haldeyim. Bu sefer de ne diyelim? Indie flower. Bakın ismi iki şeyden oluşuyor. Buradaki artıya bakmayın. Boşluk bu. Boşluklu yazı tipi isimlerini de tırnak içine alıyoruz. Indie flower. Şimdi bakalım bu nasıl bir şeymiş. Evet bakın bu da böyle biraz daha el yazısı, çocuksu bir el yazısı gibi bir havası var. Nerede? İşte o tarz bir şeyde, bir oyunda, çocuklara yönelik bir uygulama varsa yaptığımız orada kullanmaya gayet güzel bir yazı tipi. Yani bunları tabii yazı tipi seçimi de önemlidir. Yani çok baktığınız zaman mesela şununla şu, ya ikisi de işte düz yazı gibi görünüyor olabilir ilk etapta ama şunu kullandığınızdaki bu sitenin bütününde fark ediliyor daha çok. Bunu kullandığınızdaki havayla şunu kullandığınızdaki hava değişiyor. Yani dikkatli baktığınızda hakikaten belki ya bu acaba sorun mu diye düşünebiliyorsunuz ama hakikaten çok etkileyen bir şey yazı tipi seçimi. O yüzden yazı tipi seçerken dikkatli ve konuya uygun şeyler seçmeliyiz. Yani gidip de bir mesela bir firmanın, bir şirketin, kurumsal bir yerin web sitesini hazırlıyoruz. Gidip de şu kullanılmaz ya da bu gidip de orada kullanılmaz, değil mi? Çok fazla sırıtır. Yani hepsi yeterli, oraya ne lazım? Ciddi bir yazı tipi lazım. Yani bunlar gibi. Yani ona göre artık kullanım tarzı, yapacağımız işe göre yazı tipi seçebiliyoruz. Ve bu Google Fonts bu konuda çok da güzel bir sisteme sahip. Hemen seçip buradan kodunu ekliyoruz sitemize ve kullanıma hazır hale geliyor.
Evet, bu kısımda bu şekilde zaten süremiz doldu herhalde. O zaman burada bırakalım. Yine 10 dakika sonra görüşürüz. Sormak istediğiniz bir şey var mı? Bunlar şu an Elif Sıla. Evet. Tamam. O zaman şimdi kapatıyorum. 10 dakika sonra görüşmek üzere.
Tamam hocam.